Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapacağız diyorsanız tabii ki de resim çizeceğiz. Ne diyorsanız tabii ki ev çizeceğiz. Evet arkadaşlar, ev çizdik ama şimdi arkadaşlar ev çizeceğiz derken yani ev çizmeyecektik, doğru ya. Bugün arkadaşlar <laughs> ya söyle bir kere parfüm çizmiştik. Şimdi de kolonyayı çizeceğiz. Görüyor musunuz? Şimdi önce kolonyanın niye yine işte kolonya diyorum. Dezenfektenin şeyini, örtüsünü alıyorsunuz. Hop. Bu arada ses geliyor olabilir arkadaşlar. O da dışarıdan yine. Canım açık oluyor çünkü odam arkadaşlar hep şey. Ailenden geliyor demeyin çünkü gelmiyor. Onlar şu anda namaz kılıyorlar. Evet arkadaşlar. Onu birleştirdikten sonra önce bir kapak yapalım. İşte şuraya bir birleştirelim ve şuraya bir şey yapalım. Şimdi de kapak. Evet arkadaşlar, içinde fıskiye çizelim. Şöyle hani fıs fıs oluyor ya. Parfümü benzedi ama arkadaşlar benim Eco Derm yazıyor arkadaşlar benim şeyimde. Eco Derm. Derm. Ve arkadaşlar buraya dezenfekte. Dezenfekte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bir şey yaptık. Şimdi de yanına kolonya çizeceğiz. Bu gerçek kolonya arkadaşlar. Yine ölçüsünü alalım. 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 Hop. Hoppala. Kolonya olmadı gibi ya. Aynen. Islak mendil çizelim. Durun şunları yerine koyalım. Hoppala. Sıvı sabun da çizebilirdik ama gerek yok. Islak mendili bence şöyle. Böyle ya da ya sıvı sabun çizelim. Böyle sıvı sabun çok küçük arkadaşlar. Okul için aldık. Okul için niye aldın diyorsanız, okula mı gidiyorsun sen diyorsanız, evet okula gidiyorum. Okula gidemeyenler arkadaşım özür dilerim. Yani gidebildiğim, gittiğimi söylediğim için. Şimdi arkadaşlar şöyle dolduruyoruz. Sadece bu dökülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuz böyle güzel. Aslında güzel güzel oluyor arkadaşlar ama ben bunu bir daha kolonyayı bir daha çizmeye çalışacağım ölçüsünü alıp. Bu sefer bu kolonya uzun arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Hoppala. Burayı kapatıyorum. Sonra buraya kapağını yapıyorum. İçine fıskiyeyi yapıyorum. Burada da kuruluş yazıyor. İşte Cın Gıllı Gıllı Oğlu. Oğlu. Sonra kuruluş Kuru 1 19 44 44. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık işte, önce sıvı sabun, işte önce dezenfekte çizdik, sonra kolon, sonra sıvı sabun çizdik, sonra da işte neydi, kolonyayı çizdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda cetvel çizeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi bu cetveli çizeceğiz. Öğretmenim vermişti arkadaşlar bunu. Çok güzel bence. Neyse. O zaman videomuzu kapatıyorum. Görüşürüz diyoruz ve bay bayımızı koyuyoruz. Bay bay.